Geldi. Suratı nasıldı?
Yanındayız fındık.
Sağ ol abicim.
Toprak, bak çok sinirlenmek yok. Kız zaten korkuyor.
Hoş buldum Leyla.
Ay bir hoş gel de sonra hoş bul ayol.
Aslanım.
Ha bu uşak niçin sinirli? Ha biz niçin dut yemiş bülbüle döndük? Siz yoksa bir şeyler mi karıştırdınız? Sen karıştırmışsın.
Tontişim bir dur Allah aşkına, zaten ortalık karışık.
Ha biz durur olduk da hepiniz kudurdunuz maşallah. Hadi uzatmadan anlat.
Anlatacak babaannem, anlatacak. Başla.
Başlayayım. Evet. <laughs> Tribünler her zamanki gibi coşkulu. <laughs> Evet. <clears throat> Şöyle ki...
Ben Yalın'ı seviyorum, Yalın da beni seviyor.
Bu nedir bu Araslar? Yattılar kapıya, çıkanı kapıylar, çıkanı kapıylar. Korkarım ben de çıksam o moruk da beni kapacak.
Haydi. Yalın Aras bana gelmeseydi. Söylemeyi düşünüyor muydun? Yoksa arkamdan iş çevirmeye devam mı edecektin? Susmasana kızım, susma. En azından o herif bilmem gerektiğini düşünmüş. Sen ondan mı düşünmedin? Ne yapayım lan ben size? Hangi birinizi hizaya getireyim ben sizin?
Bizim hizaya getirilecek bir durumumuz yok abi.
Nasıl yok lan, nasıl yok? Sen herifi benden saklıyorsun. Herif karşıma geçmiş gözümün içine baka baka bilmem gerektiğini düşündüğünü söylüyor. Fikrimi sormak yok, izin almak yok. Bilsem yetermiş. Ne diyeyim lan ben burada?
Sen izin vermesen ne olacak abi? Biz tamam deyip boyun mu eğeceğiz? Ya yeter artık abi, yeter. Ya ben senden korkmak istemiyorum. Senden ve sizlerden bir şeyler saklamak istemiyorum. Ya tamam, hata yapabilirim. Ama hata yapsam bile sizin benim arkamda olduğunuzu bilmek istiyorum. Benim hata yapmama izin ver istiyorum.
Ben sana hata yapma izni vermiyorum Defne. Benden korkuyor musun? Korkmaya devam et. Hatta sen benden kork Defne Barutçu. Benim o kafada adama verecek kız kardeşim yok. Yalın Aras mevzu burada kapandı.
Sen kapatabilirsin. Ben kapatmadım. Sonsuza kadar da kapatmayacağım abi.
Ay!
Abi! Abi yeter.
Çınar bırak.
Abi yeter. Abi yeter, bırakmam. Kız sana seviyorum diyor. Sen nasıl anlamıyorsun?
Anlamaz Çınar. Çünkü sevgi diye bildiği hükmetmekten başka bir şey değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.